Hikayeni dinle. Anlatılan bizim hikayemiz.
Gülizar Yıldırım. Kusura bakma. Benden martıların havada raks ederek aşıklara göz kırptığı, denizin kokusundan baygın dolu satırları yazmamı, ayrıca deniz kabuklarından kolye ve bileklik yapmamı istiyorsun. Kusura bakma. Denizin dik kayalar ve sahillerle seviştiği topraklarda doğmadım ki. Benim doğduğum topraklarda kış baharın tepesine cellat gibi oturur. Yolları uzun ve kasvetli. Sevdaları ise hüzünlü olur. Benden mehtabın sarıldığı gecelerde buluşan divane aşıkların yorgun düşen şiirlerini güneşin kuruttuğu kumsallara yazmamı istiyorsun. Kusura bakma. Denizin yakamoza sarılıp ağlaştığı topraklarda büyümedim ki. Benim büyüdüğüm topraklarda aşklar yasaklıdır. Birikir bir yığın, türkülerde dile getirilir. Ay utanır, tepelerin ardına saklanır. Benim senin üstüne karanlık mahzeni olur.